İmplant tedavisi yaklaşık olarak üç dört ay süren bir tedavidir. Ameliyat, ameliyat süresi olarak bahsedeceksek tek diş için takribi olarak on on beş dakikalık bir süre söz konusudur. Yalnız full çene dişsiz hastalarımızda altı veyahut da sekiz implant yapacaksak ortalama süremiz kırk beş dakika ile bir saat, maksimum bir buçuk saat içerisinde bu ameliyatlarımızı bitiriyoruz. Toplam tedavi sürecinde ise üç dört ayı söyleyecek olursak ameliyat sonrası beklememiz gereken süre iki iki buçuk aydır. Bu iki iki buçuk ay içerisinde titanyumdan oluşan implantlarımız kemikle tamamen bir bağlantı sağlamaktadır. iki buçuk ay sonrasında implantlarımız, implantlarımızın üzerine gingiva former dediğimiz diş eti şekillendiriciler takılmaktadır. Daha sonrasında protez için ölçülerimiz alınır ve iki hafta içerisinde protezlerimiz yapılmaktadır. Takribi olarak üç ay sonunda hastalarımız sağlıklı dişlerine kavuşmaktadırlar.